Arkadaşlar selamlar, kanalıma ve Pitio'ma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok çok özel bir sandık açacağız. Sandıkımızın içinde neler var birazdan size göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hadi geçelim, ben çok heyecanlıyım. Evet, şimdi arkadaşlar biz bugün özel sandık açacağız. Onu şöyle göstereyim. Diğerlerinden çok çok farklı bir sandık şu sandık. Şöyle söyleyeyim, bu sandıkta istemediğiniz 10 tane öğeyi banlayabiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben bunu gelmesin diyorsunuz, istemiyorum diyorsunuz. Onlar da size vermiyor. Şimdi kolları sıvayalım abi. Ben burada hemen sizlerle beraber neyi banlayıp neyi çıkarmak istediğimi konuşacağım. Öncelikle şurada bir gelinlik setimiz var. Ay ne banlaması, ben gelinliği istiyorum. Buradan istemediğim sen ve sen varsın. Seni istemiyorum. Aslında neyi karar veremedim ben ne istediğime. Önce şöyle bakalım kıyafetler üstümüzde nasıl duruyor. Oo, bu güzel duruyor. Emin olamadım. Siz çok tatlısınız ama. Seni istemiyorum. Oo, ejderha. <laughs> Seni de istemiyorum. İstemiyorum. Tamam, karar verdim. Bunu istemiyorum. Seni ay çok kararsız kaldım ya. Buradan da kaskı istemiyorum. Tamam mı? Bana kaskı verme. Mor olanlardan da 3 tane seçebilirim. Bir tanesi sen ol. Bir tanesi tava olsun. Bir tanesi de... Aslında diğerleri çok tatlı ya. İstemediğim var mı diye düşünüyorum. Yok. Banlamayacağım. Buradan ise 5 tane banlayabileceğim var. Seni istemiyorum. Seni hiç istemiyorum. Sen git. Tava seni de istemiyorum. Çok tavam var çünkü. Şapka. Tamam. Şapka da istemiyorum ama şu morlulardan bir tane daha seçsem mi diye düşünüyorum. Piti, koramila, sipiti. Kostüm seçtim. Kostüm şaka yaptım ya, ne kostümü. Çok şey oldum. Seni istemiyorum. Tamam. Seçtik banlanacakları. Şöyle devam ediyoruz. Şu an toplam 9098 UC'miz var ve ilk sandığımızı açalım. Bu öylesine bir açılış olacak. Geçelim bunu. Bu açılışa özeldi çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere vazgeçilmez parçacığım geldi. Tamam, sıkıntı yok. Onu yapıştırıyoruz şimdi. İzleyin abi. Şimdi sakin olun. Kemerlerinizi bağlayın. Gelin oldu. <laughs> Gelin oldum. Gelinlik aldım. Evleneceğim. Ay tamam da var. Ya ilk açışta da kızım gelinlik almazsın ya. <laughs> Gelin olduk. İlk açışta, ilk onlumuzda gelinliğimizi aldık ve devam ediyoruz. Tacımız lazım çünkü bize, biliyorsunuz gelin alacağız. Buradan istediğim açıkçası gelinlikti. Gelinliği de hemen aldık. Aa, çok heyecanlı. Çok güzel. Tamam. Tamam, kedi kulaklığı da geldi. Tamam, paraşütümüz de geldi. Sticker'ımızı geçelim. Bir onlu daha geliyor. Hadi ne olur ne olur ne olur. Ne olur benim istediğimi ver.
Bu ne abi? Tamam, çok güzel, moralimi düzeltebilecek bir kostüm aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok gerilmiştim ama mutluyum bir yandan da. Tamam, bir onu daha yapıştırıyoruz hemen. İzleyin şimdi. Bu arada ojelerim çok güzel değil mi? Hepsini farklı farklı sürdüm. Bir tane daha kostüm. Ya ojemiz de geldi ama ben gelinlik başlığımı istiyorum. Ne olur. Sizce gelinlik başlığı gelecek mi? Bence gelecek. Gelmedi. Kaç ojemiz var? Biz kaç sandık açtık? Aa, çok güzel. Bize şeyler de geldi. Bu ne? Klan primleri gönder. Dur bunları kapat kapat. Şu an tamam, çok UC'miz de gitmemiş ha. Yine iyiyiz. Şöyle açmaya devam ediyoruz onlu sandık. <laughs> Geliyor. Gelmekte olan. Seni bir yok sayalım. Beyzbol sopu gelmiş. Ne diyorum ben? Tamam, sırt çantası da tatlı. Üzülmek yok. Bir onlu daha yapıştırıyoruz. Ben o gelinlik başını alıp.
Buradan gitmek istiyorum.
Teşekkürler. Hadi ne olur ya. Yemin ediyorum. Stres yaptım. Tamam, kask geldi. Tamam, kostüm geldi. Evcil tavşan seti geldi. Çok güzel. Uy, bu çok tatlıydı. Deniz yılanı kafası. Bu çok güzel. Tamam, gelinlik başlığı yerine bunu düğünde takarız artık. Hadi devam devam. <laughs> Hadi ne olur beni kırma. <laughs> Çok sinirlendim, o başlığı almak istiyorum. Gelin oldum gideceğim de bana başlığı verir misin? Ya ama seni verdi zaten. Seni de verdi. Ya bakın ben şunu istiyorum. Çok güzel, tamam, malzeme sandığı veriyorsun ama bir dakika, ben istediğim şunlar. <laughs> Gelin olmak istiyorum. <laughs> Çok tatlı. Devam devam. <sighs> Gelecek mi sizce? Bence gelecek. Ağlamayacağım. <laughs> Tam bakmıyorum bu sefer. Bu seferkine bakmayacağım. Çünkü gelinlik başı gelecek. Geldi mi? Geldi mi? Ne olur geldi diyeyim. Bakmıyorum. Gerçekten geldi diyeyim bana. Derin derin nefes al Nisa. Biz şöyle bir totem vardı bizim, bilirsiniz ki. Şu elimizde bulunan sandıkları bir açsak. Hani nasıl olur sandıklar? Burada bir şeyimiz var mı? Yok. Klasikte de yok. Malzeme sandığımızda onlu bir tane açalım. Onlu belki güzel bir şey gelir. Geçenkinde şansını 12 punk almıştım. Tamam, süreli. Süreli. Güzel. Bu da süreli ama güzel. Bu da süreli. Süreli. Bir tane sabit versene. Bu da süreli. Gerçekten teşekkürler. <sighs> Neyse, ben özel sandıkıma devam edeceğim. Şimdi geliyor.
Ne olur gel. Ağlayacağım ya gerçekten. Tamam, kaskımız var. Çok güzel. Hortlak avcısı kostümümüz de geldi. Sen varsın bizde. Kafamı nerelere vursam diye düşünüyorum şu an. Ben o gelinlik başlığını istiyorum ama ya. Ben gelin olmak istiyorum. <laughs> Tamam. Şu an çok ciddi bir kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Heyecanlanmıştım. Sen varsın bizde. Hadi ne olur. Gerçekten bir yumruk atacağım sana. Kaç hocamız kaldı? 2000 hocamız kaldı. 4 tane daha mı açabiliyoruz? Hayır, 3 tane daha açabiliyoruz ama açmayı korkuyorum da. Bilmiyorum. Totem yapalım mı şöyle? <laughs> Ne güzel duruyor. Gelinlikli. Ne olur bana şey başlığı var. Duvağımı ver. Böyle böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi izleyin. Tamam, iyi izleyin şimdi. İzleyin. Bakın şimdi. Şimdi geliyor, iyi izleyin. Hiçbir şey demiyorum, izleyin. İşgalci seti de geldi. <gasps> Ya gerçekten nefret ettim ya. Neden gelmiyor? Neden ya? Neden ya? Gel lütfen, gel. Lütfen ne olur. Lütfen. Sen varsın. Sen de varsın. Uf, hevesim kaçtı. Yemin ediyorum hevesim kaçtı. Son kutu açılımı. Son onluyu yapıştıracağım. Gelir mi sizce? Ne olur gelsin. Ay gerçekten çok üzüldüm şu an ya. Gelinliği aldık. Sadece başlığını alamadık. Ama olsun. Bir onlu yapıştırıyorum. Ne olur, ne olur. Ne olur. Ya uf. Ucemiz de bitti ya. Gerçekten tekli açmaya başladım şu an. Üzüldüm ama ya. Hayır ya, gelinliğimiz var, duvağımız yok. Duvaksız gelinlik mi olur Allah aşkına ya. Ya şimdi geldi ya hiç gelmeyecek. Yeniden. Ama neden ya? O kadar güzel başlamıştık ya. Bitti galiba hocamız. Son bir tane kaldı. Son bir tane. Gerçekten teşekkür ederim. Gerçekten. Sakinim. Neyse şöyle bir şey yapalım. Envanter 20'den fazla üyeler falan. Bunları geç. Parçacıklarımızı bir birleştirelim. 5 tane de klasik sandık parçacıkımız oldu. Hemen onları da açalım. Shop sandık klasikte 5 tane sandığımız var. Belki buradan bir şey çıkartırız. Bunları geç diyeceğim direkt. <laughs> Geç. <laughs> Geç. Geçsene. Thank you. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok mutsuz etti beni. Heyecanlanmıştım. Neyse, son bir tane kaldı. Hemen onu da açıyoruz. Tada! Bitti. Güzel bir sandık açılımı oldu. Şimdi açtıklarımıza bir bakalım. Neler almış? Şöyle bir duralım. Öncelikle gelinliğimizi giyiyoruz. Çok tatlı. Tamam. Seni aldım. Sonra sen. Sen de güzelsin. Seni de çok beğendim. Ama bir gelinlik etmez. Şu da çok tatlı bu arada. Yalan söylemeyin. Bu da çok güzel. Sen. Hii, bu çok tatlı. Bir de bunun şeyi vardı. Kulaklığı vardı. Bu muydu? Yok, bu bunun değil. Hayır hayır. Bununki bunlar değil. Neyse, kostümlerden devam edelim. Başka biz ne çıkardık? Bunu hayır. Bunu geçen kutu açılımında çıkardık. Bunu çıkarmıştık. Ondan sonra bunu çıkardık. Bu da tatlı bence. Fena değil. Başka ne çıkardık? Bunlar sürelilerdi. Malzeme sandığından çıkan süreliler. Ama ben gelinliğimi giyiyorum. Kafamdaki telsizi çıkartmayacağım. Gelinlik başlı arkadaşlar, nasıl? Nice. Sonra kask çıktı. Kasklarımıza bakalım. Şöyle. Güzel aslında. Fena değil. Çantamız geldi. Çantası da bu. Başka maske vesaire bir şey çıkmadı herhalde. Bir de hafiflerden Uzi'ye şu çıkmıştı. Ama ben bunu daha çok seviyorum. Arabalardan bunlar süreli. Paraşütlerden de kükreyen maymun falan çıktı ama onları istemiyorum. Uf, yakın dövüşümüz için tavamız çıkmıştı. Tavamız buydu. Böyle gelinlik mi olur? Adam dövmeye gider gibi giyindik gidiyoruz. <laughs> Seni giyeceğim. Çok da güzel oldum. Tam bana layık bir gelinlik oldu. Yes, yes, yes. Şimdi arkadaşlarım, canlarım, çiçeklerim, benim bebişlerim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim. Biraz sinirlendim. Biraz gıcık kaptım. Başlığı çıkaramadığımız için ama olsun. Bunlar hiçbiri bizi üzmeye sebep değil. Kaldığımız yerden devam etmek üzere. Videoyu beğenmediysen beğen. Videoya like atmadıysan at. Kanala abone değilsen abone ol. <laughs> Ben daha fazla burada sinirlenmeden hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Ağlayacağım.